Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, minişlerin dondurma dükkanı var. Sizinle birlikte minişlerle oyun oynamaya karar veriyoruz. Şimdi e, müşteriler geliyor. Ama ilk müşteriler gelmeden önce e, oyunumuza başlayalım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Lila. Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte dondurmam, benim dondurma dükkanım var. Şimdi arkadaşlar e, müşteriler gelmeden evvel her yerde dizildi. Temizlik yapmam gerekiyor. Haydi temizliğe başlayalım. Tamam. Şimdi bunlarla temizlik yapabiliriz. Hmm. Ama temizlik yapmak da ne kadar zor ama. İşte bitti. Şimdi kasaya gitsem iyi olur.
Oo arkadaşlar bakar mısınız? Arkadaşlar bakar mısınız?
Gerçekten dondurma dükkanı varmış Lila'nın.
Evet Pompon. Merhaba Lila.
Merhaba Lila. Merhaba Pompon. Merhaba Kiki. Ne istersiniz? Dondurmam var. Dondurmam var. Pamuk şekerim var. Her şeyim var. Arkadaşlar hadi bakalım.
Oo şuraya bakar mısınız? Bir sürü müşteri var ya. Haydi dostum, gitmemiz gerek.
Bence de Fildo haklısın.
Evet Bado hadi. Merhaba, biz de dondurma alabilir miyiz?
Ama çok dondurmalardan kalmadı. Sadece pamuk şekerlerim var.
Tamam o zaman ben e, kalpli pamuk şeker alabilir miyim?
Tabii ki. Hemen getiriyorum. Bunu bir okutmamız gerek. Şöyle açalım. Pamuk şekeriniz otuz beş T L.
Oo benim o kadar param yok. Size isterseniz I B A N'ını atarım.
Tamam. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Hmm, yiyeyim şimdi.
Hmm.
Çok güzelmiş hepsi. Hmm, leziz.
Evet şimdi Pompon sen söyle. Ee, çilekli dondurma alabilir miyim? Hangisinden dur? Bundan mı? Evet. Bir saniye. Okutayım. Seninki de e, bir T L. Oh ma. Buyurun bu da paranız. Teşekkür ederim. Alın bakalım. Güle güle. Güle güle. Sen söyle Kiki. Merhaba, vişneli dondurmanız var mı? Var elbette. Buyurun. Durun okutayım.
Hmm, sizinki de kırk T L. Benim o kadar da param yok. İ B A N'ını atacağım. Tamam, Allah gitti. Tamam, gidebilirsin. Tamam. Evet Bado, sen söyle. Sen söyle Bado. Ee, dondurmanız kaldı mı? Maalesef ama pamuk şeker verebilirim isterseniz. Tamam. Bakın baykuş şeklinde.
Aa, mor renk çok güzel. Tam sizin renginiz.
Evet. Durun okutayım hemen. iki T L. Buyurun. Teşekkür ederim. Buyurun alın. Afiyet olsun. Afiyetle yiyin. Tamam. Arkadaşlar dondurmalarınızı, pamuk şekerlerinizi yiyin. Hmm. Bunları geri bırakayım. Hı. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hadi size hoşça kalın. Afiyet olsun. Dondurma çok güzeldi. Çok teşekkür ederim ama ben bunların hepsini marketten aldım. Ee, bunların hepsini ben yapmadım ki, buzlu dondurmayı, pamuk şekeri, hepsini bakkaldan aldım. Gıda marketten aldım. Hmm, tamam o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Gitmem gerek. Oh, gittim.
Nom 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 nom. Hmm. Çok lezzetliydi. Haydi arkadaşlar ben gidiyorum, hadi size hoşça kalın. <laughs> Bekle beni Pompon.
Tamam. Hmm, bunu da hemen yemem gerekiyor. Hmm, lezzetli görünüyor. Afiyet olsun Kiki. Allah düşüyorum. Parayı da ödediniz. Hadi size görüşürüz. Afiyet olsun. Sağ olun. Bekle beni. Tamam Kiki.
Ya yetişin bana, ben de geliyorum. Hmm, lezzetli.
Afiyet olsun Fildo.
Sağ ol Lila, gitmem gerek, yetiştim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi minişlerin e, dondurma dükkanı vardı. Şimdi arkadaşlar e, şimdi kapatmak üzereyim. Herkese iyi geceler diliyorum. E, bu saatte video çektiğim için özür dilerim. Hoşça kalın. Bir dahaki gelecek videoda görüşürüz. Bay bay.
Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Yorumlara da İpek minişleri nereden aldın yazarsanız bunların hepsini ben Emre Kitap Evi'nden aldım. Görüşmek üzere.